Merhaba arkadaşlar. Bugün sokakta gezme videosu çekiyoruz. Gezeceğiz. Ne olursa olacak. Bir şey bulacağız falan. Öyle. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyorum. Sokağa çıkıyorum. Kameramana kamerayı teslim ediyorum. Şimdi camı kapatayım. Tamam. Al kameraman kamerayı. Şimdi ben senin bütün video boyunca beni çekeceğim.
Ha. Allah düşüyordum.
<laughs> Tamam. Sen önüne de bak, yandan kameraya da bak. Tamam. Gel gidelim biraz. Gezelim artık, ne olursa olacak.
Ey araba araba plaka plaka plaka. Evet, aradığın kucakta en göbekliysin de.
Gel.
Şaka yap.
Şimdi biraz parka doğru gideceğiz.
Park uzak ama.
Değil değil, hemen şurada. Yürürsün gidersin.
Ha bu arada hem ölü iguanayı gösterelim.
Belki yani var mı var yok mu bilmiyorum.
Var var, az önce de gördük daha. Yeni de göstereceğiz biz ona. Şaka yaptım.
Sessiz olur musun? Ne güzel kuşlar ötermiş. Miş miş.
Şuna bak, havaya bak. Mavi mavi, bulut yok.
Havaya bak bakma.
Bulut yok.
Hava sıkıcı oldu şimdi videomuz. Havaya bakarsan. Evet.
Havaya bakma zaten sen. Ben bakacağım.
Ben söyleyeyim.
Sen bakmayacaksın, ben bakacağım.
Burada kırılmış bükülmüş ev var. Neyse yani burada tel var.
Evet. Gör.
Oha. Oha, evin teli var lan. Bir bak. Bir göster. Bir göster evin kapısını.
Ana. Evin teli var.
Yapar gizli gizemli bir şey var.
Evin teli var.
Hadi biz yolumuza devam edelim.
O da gizemli bu var. Hep bir videolar çekeriz artık değil mi?
Şurada kedili ev var. Aa, orada tek göz var. Tek göz. Tek göz.
Ana tek göz.
Tek göz bak arkadaki.
Arkadaşlar.
Arkadaki olan kedi şu.
Arkadaşlar bakın. O sandalyedeki kediyi gördüyseniz o tek göz.
Neyse hadi gel, ben gidiyorum ha. Ben mal gibi dolaşıyorum. Ama o ne?
Bak şurada minik kedi var.
Ha, kedi.
Minik kedi.
Kedi kedi kedi.
Onu göster. Aa bak orada da aynı kediden var.
Anneannemin evinin videosunu çeksen ne bileyim kedi dolar etraf falan.
Evet. Orada bir sürü kedi var. Maruşka'yı da hiç sevmiyorum. Maruşka'yı da zaten hiç sevmiyorum ben. Evet. <laughs>
Kertenkele falan var mı? Bulursak çekelim diye.
Bulursak çekeriz aslında. Ama ilk önce iguanayı gösteriyorum.
Geçen biz burada nadir tür bir böcek bulmuştuk. O zamanlar tabii YouTuber değildim.
Yani.
YouTube kanalımı çok daha
Hep sahte video çekiyorduk.
evet.
Sahte, sahte, sahte.
Evet, video.
Sahte.
Neyse, aa bak Roxy.
Aa Roxy. Göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz köpek.
Oğlum sen kameramanla odaklansana.
Yok.
Odaklanıyor.
Tamam. Neyse biz biraz parkı gezelim yani.
Bak burada bir tane.
Parkta da gayet
Burada ölü yaprak böceği bulduyduk. Nadir bulunan bir böcek diyor. Biraz sonra
Evet. Bisikletle gidip geldiydik, gidip geldiydik. Tabii o zaman koronavirüs çok azdı.
ben yanlışlıkla ben onun
Arkadaşlar bu arada bunaltıcı sıcaklarda umarım soğuk içecekler içiyorsunuzdur. Çünkü ben şu an terliyim belli olmasa da bile.
hani anneanneme gittiğimizde her gün terliyoruz.
Oradaki ne? Taş mı?
Ne?
Gel. Gidelim. Oha.
Onu çoktan gördüydük.
Bir dakika şuradan çek bir. Şuradan çek şuradan. İçinde kemikleri gözüküyor. Neyse arkadaşlar gelin.
Onu tutmak istiyorum ya.
Tutamazsın, çok pis olur. Ölü hayvanlar pistir.
Pis değil. Arkadaşlar karıncalar onu temizliyor. Merak etmeyin.
Hayır gerçekten pistir ölü hayvanlar. Bir de dokunduğundan virüs falan falan öyle bir şey olur.
Tamam da sonra karıncalar temizler. Sonra onları karıncalar temizliyor.
Şurası park. Park bölümü.
Park aynen. Biz orada gidiyoruz filan bir şey yapıyoruz.
Hayır yapmıyoruz. Hiç yapmıyoruz.
Eskiden gidiyorduk.
Burası kalabalıkmış gel ya.
Kalabalıkmış vallahi. Az önce kalabalık değil.
Gerçekten kalabalıkmış. Daha 2 saniye önce geldim.
Arı var, arı var.
Ya arısı be. Arı varsa saçmala. Sen arıdan büyük bir korkun var ya.
Yok, arıdan korkmuyorum. Arının benim yaramdan sokmasından korkuyorum.
Benim dilim çarptı.
Yanlışlıkla kendime çevirdim. O neyse. Yani
Oğlum kendine çevirme. Kameraman doğru bir kameraman olmak gerek.
çevirmedim. Kameraman göstereyim diye.
Ya yazık sahibi falan atmıştır, ölmüştür.
Ulan bunlar çok yavaş.
Onu çeksene, onu çeksene ya.
Nasıl? Yazık ya.
Yazık ya, ölmüş falan gitmiş.
Tutayım mı? Bak karıncalar temizliyor ama.
Hadi tutma. Bak tutma.
Karıncalar temizliyor.
Karıncalar onların etini yiyor. Aa, oradaki kedi, o ne yaparsın sen orada?
Etini yiyor ve kedi var. Kedi. Göstereyim. Aynen kediyi gördüm.
Evet arkadaşlar bizim mahalle kedi dolu.
O ne insan? İnsan var. İnsan, araba.
Oradaki abiler, kadınlar. Oradaki beyler falan <laughs> hep diyor bunlar nasıl YouTuber bunlar. Bunlar kim falan, bunlar ne yapıyor falan dedi.
Aynen.
Bu ne ya?
Aynen.
Burası Hello Neighbor'ın evi bildiğin.
Aynen. Hello neighbor. Hello neighbor.
Hayır o da değil. Burada albüm fotoları falan var. Göstersene oğlum, sen ne biçim kameramansın?
Bakın. Albüm fotoğrafları. Köpek bir fotoğrafı bile var. Böyle göstereyim.
Neyse gel.
Bu arada Hello Neighbor'ın evine girmek istersen sonuncu bölümde onun için hem onun evinin kapısında şey vardı. Tahta vardı onda. Değil mi?
Evet, aynı onun evi işte dedim ben sana.
Bu arada arkadaşlar Hello Neighbor videosu istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup like atın.
Ama Hello Neighbor'ı yüklememiz gerek.
Evet, önce Hello Neighbor yükleyelim. Çünkü yok yani. Clash Royale videomu da lütfen izleyiniz.
Aynen Clash Royale videosunu kaç kişi izledi bilmiyoruz. Sonra bakarız artık. Videoyu da yükleriz. Baya baya sürdü. Orada bir yumurta var.
Ne? Ha.
Orada değişik bir yumurta vardı.
Boş ver hiçbir şey. Neyse.
Kırık yumurta var onun.
Oha, beyaz salyangoz bilmeyenlere olsun. Burada arada.
Aa vallahi orada arada beyaz salyangoz var.
Bak beyaz salyangoz.
Aynen.
Ben şimdi kamerayı ben mi devralayım yoksa?
Sen de biraz, sen de.
Aha köpeğe bak.
Evet arkadaşlar, bugün size yeni bir oyun öğreteceğim. Adı da Fortnite. Epic Games'i lütfen yükleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Onun videosunu da çekeriz isterseniz. Evet arkadaşlar, Epic Games normalde silahlı oyun. Kızlar varsa tabii oynamasın.
Epic Games değildir adı oyunun, Fortnite'tir.
Biliyorum Fortnite'da. Fortnite.
Oyunun yapımcılarının markası Epic Games'dir.
Biliyorum. Ve arkadaşlar sakın ama sakın Fortnite'da gizli yerlere girmeyin. Gizli yerlerde bayağı adam var. Ölebilirsiniz. Merak etmeyin. Normal adaları falan inin. Size bu evi göstereyim. Bayağı güzel ya. Evi.
Aynen ev bildiğin.
Ev değil, malikane. Hop! Bak ben çok olurum falan diye.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere iki tane köpeğimiz var. Onlardan da video çekmemizi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın ve like atın ve abone olun.
Ben de yine video çekeceğim.
Ne olursunuz. Ne olursunuz abone olun.
Bu arada size bir şey söyleyeyim.
İzleyenlere söylüyorum. Sadece abone olun.
Bu arada benim kötü kötü gülüşüm böyle. Vey. Annem vey.
Rayman.
Rayman vey. Çöpü göster. Çöpü ne göstereceğiz salak.
Evet, çöpü niye? Bu arada buralar.
Aa, arabaya bak.
Wow. Bize mi geliyor?
Sesi de güzel.
Bize gelme.
Sesi de güzel. Sesi de güzel.
İyi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet, like atın.
İkinci kere söylüyorum çünkü hiç abonemiz olmadı. İki abone hariç.
Evet, 3 abone hariç. Hiç abonemiz yok sayın.
Merhaba tatlış. Ne yapıyorsun?
Hani
Ne yapıyorsun sen? Gel.
köpeği ilk defa görmüyoruz bu arada.
Gel. Gel. Gel, elimde bir şey yok.
Arkadaşlar hem YouTuber olduğumuzda emin olmayanlar var, insanlar var ama biz YouTuber'ız.
Mesela saçma saçma şeyler diyor.
Hayır vallahi yok. Babanın arabasını göster.
Göstermeyeceğim. Şurayı göstereceğim. Bu ne?
Göster.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Bu araba araba değil yani. Kaplan saldırmış gitmiş.
Kırılmış. Neyse hadi evimize gidelim.
Kaplan saldırmış.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmişiz. Bay bay.